İlk miniş bu şekilde. Ee, böyle turuncu renk. Yani arkadaşlar az önce ufak bir sorun yaşandı. Ee, bu şekilde. Yani böyle çok tatlı bir miniş bence. Bu şekilde. Kafası da öbür minişlere göre daha sert. Şimdi sırada şu köpek minişi açacağım. Makasla açılmıyor. O yüzden şöyle açmam gerekiyor. Açması çok zor. Evet, açtım. Bu da böyle miniş kanallarında ben küçükken çok fazla izliyordum. Miniş kanallarında böyle e, erkek miniş, böyle bad boy erkek miniş olarak kullanılıyordu. Bu şekilde. Şu gözleri yıldızlı. Sanırım kurt köpeği bu. Bu şekilde. Oynatması da bu şekilde. Kafası şuna göre biraz daha sert. Ama yani idare eder bence. Şimdi bu tavşanı açalım. Bu tavşan minişi çok beğendim. Ama ben en çok da şu disko topu şeyi için aldım. Bence çok güzel. Açmak çok zor ama. Makasla açamadığım için böyle açacağım. Evet, tavşan minişimizi şu kenara alalım. Bu şekilde benim buna benzer bir minişim var. Getireyim bir saniye. Evet, getirdim. Bu şekilde. Ee, yani bence aynı miniş ama e, yeni serilerde daha farklı ve yeni minişler yapabilirlerdi bence. Hep yani çok eski serilerdeki minişlerin aynısını farklı renkte getirmişler ya da aynısını getirmişler. Bu bence biraz kötü. Ee, ama bence tatlı bir miniş bu arada. Şuralarında böyle şeyler var. Şurada müzik işareti var. Sonrasında şurada şöyle bir yıldız var. Bu şekilde. Ama hangisini tercih ederim derseniz ben bunu tercih ederim. Bence daha tatlı duruyor çünkü. Mesela gözleri falan bence daha tatlı. Bunu da gözlerini böyle yapabilirlerdi bence. Bu da güzel bir miniş ama. Şimdi şu disko topunu açalım. Bu şekilde disko topu. Şurada çıkacak mı? Her neyse. Bu şekilde dönebiliyor. Şurada kamera gibi bir şey var. Ne olduğunu pek anlayamadım. Sanırım kamera ya da bir bakalım. Şey de olabilir. E, mikrofon. Böyle uzuyor mu? Aa. Böyle güzel bir şey. Disco. Şimdi bir de bunu koyalım yanına. Bunun ne olduğunu ben anlamadım. Sanırım böyle burada şarkı söylemek için falan öyle bir şey sanırım. Şuraya oturtuluyor.
Anlamadım pek. Bir saniye minişle deneyelim. Bu şekilde duruyor minişle de. Yani pek anlamadım o şeyin ne olduğunu ama olsun. Şimdi devam edelim şöyle. Ondan sonra da minik aksesuarları açacağız. Bunu nasıl takacağız anlamadım ben. Sanırım şöyle şuradan takacağız ama şuraya mı acaba? Heh, tamam. Zaten orasıymış. Hemen minişleri koyalım bir oraya. Şu ikisini koyacağım ben. Ya da durun. Heh, bunu koyalım buraya. Buraya da bunu koyayım. Bu arada arkadan ses geliyorsa özür dilerim. Bu şekilde dönüyor. Şu da dönebiliyormuş. Yani şimdi şu minik aksesuarlarımızı açalım. İlk olarak bunu açacağım. Zor biraz, bir saniye. Çok, açarken çok ses çıkarttığı için e, açıp geldim. Bu şekilde bir minik bir hoparlör. Benim hiç hoparlörüm yoktu minişlerimde, o yüzden güzel oldu. Benim büyük bir miniş koleksiyonum var. yüz otuz tane falan. Küçüklükte çok fazla yapıyordum. Şu anda böyle yeni e, seri minişleri görünce yapmaya devam etmek istedim. Şimdi şöyle bir tane kupayı çıkarttım. E, bu minik aksesuarlar açarken çok ses çıkarttığı için bunları teker teker bu şekilde göstereceğim. Açıp bu şekilde minik bir kupa sanırım. Bardak gibi bir şey de olabilir. Böyle içi boş çünkü. Ama böyle sıkılabiliyor yani. Çok şey değil. Bu arada arkadaşlar bu minişlerde defo da oluyor. O yüzden bir defo var mı diye inceleyelim. Şöyle yakından da göstereyim. Bu minişte yok gibi. Şurada var sanki. Şöyle kamerada. Yani ışıkta daha fazla gözüküyor. Şurada bir tane, bir saniye şöyle alayım da. Şurada böyle bir tane e, bir şey var ama pek fazla belli olmuyor. Şuna bakalım. Bunda yok gibi gözüküyor. Yok herhalde. Ha, şurada böyle minicik bir leke var. Ama ben bir tane daha set aldım. Onun üzerinde falan çok fazla var sanırım. Ama aldıktan sonra fark ettiğim için değiştiremedim. Uzaklaşmıştık çünkü. Şimdi ben aksesuarları açacağım. Evet arkadaşlar, şimdi hepsini açtım. İlk olarak şöyle iki tane, e, şöyle biri mor, biri de sarı olan minişimiz, ay miniş diyorum, gözlüğümüz var. Böyle tatlılar bence.
Sonrasında şöyle bir tane limonatamız var. Bu arada masamda çekmiyorum. Orada şey yani sığmaz falan diye böyle yerde çekiyorum. Ama isterseniz başka bir böyle açılım videosunda eğer sesli yaparsam masamda çekerim. Yorumlara yazabilirsiniz. Bu şekilde limonata var sanırım. Bu limonata. Ve böyle bir kolye gibi bir şey var. Bu e, pakette gördüğüm kadarıyla buraya takılıyor. Yani buna takılıyor. Çok da uyumuş bence. Bu şekilde gözüküyor. Ama pek güzel olmadı yani. Pakette daha iyi duruyordu. Bence yani bundan önceki serilerdeki minişler daha güzeldi. En eski minişler. Ama bu da güzel yani. Bu yeni yap tekrar yapmaları güzel ama bence eski malzeme kaliteleri yok. Çünkü böyle kafaları falan bilmiyorum, böyle sahte miniş gibi falan. Neyse. Çok fazla bir yorum yapmak istemiyorum bunlar hakkında. Şimdi e, ben ikinci paketi getireceğim. Arkadaşlar paket getirmeden önce bu arada şu minişle böyle konuşarak devam ettireyim mi şu şekilde? Yani devam ettireyim şimdilik. Tamam. Ee, biraz garip olacak. Şu şekilde kartlarımız var. Ee, bu kartımızda şu miniş var. Tabii bir tane kart çıkıyor da artık neyse. Bu miniş var. Böyle arka planda bu şekilde. Bunlar var. Bunlar hemen ne anlama geliyormuş bir bakalım. İngilizce yazmıyorsa tabii. Katalogda olması gerekiyor. İngilizce yazıyorsa çeviremeyebilirim. Evet, çeviremem. Çevirisi var mı? Yok, çeviremem. Her neyse işte böyle. Ben sonra bunların çeviriden bakarım belki. Bu şekilde. Bu arada umarım güzel çekiyorumdur. İlk defa böyle bir video çektiğimden yani ben buraya tutabilirim. Bu yüzden gözükmeyebilir. Genelde böyle tutmaya çalışsam da hmm, biraz daha şöyle alırsam kamerayı. Umarım güzel çekiyorumdur yani. Umarım beğeniyorsunuzdur. Şimdi ikinci paketimi alıyorum. Bu şekilde bu paket. Ee, sanırım bu pakette birkaç tane defomuz var. Ee, ama artık bilmiyorum. Belki çok ufak defolardır. Hemen açalım o zaman. Bismillah. Bir saniye. Tabii açabilirsem. Tamam.
Bu arada arka planlar bence çok tatlı. Ee, saklayabilirim aslında bunu. Şunda var mıymış? Buna da bu şekilde bakın. Bence çok güzel arka planlar. Ee, bu pakette fazla bir şey yok aslında. Ben e, şu, Allah elim çarptı, özür dilerim. Bu paketi istiyordum veya bu paketi. Yani aslında bunu almak için gitmiştim. Bir de bunu. Bir de şeyi istiyordum ben. Şu katalogdan bulup göstereyim. Bir bakalım. Şuradaki e, şu minişi istiyordum. Şu minişin olduğu spa setini istiyordum. Bir de şu bence çok güzel bir miniş. Sonrasında ayrıyetten de şu miniş de gördüm ama e, içeri, yani normalde bu minişin olduğu seti alacaktım. Bakın. Ama içeriğinde bana benim bende olan çok benzer bir miniş vardı. Yani tıpatıp aynısı olabilir hatta. Yani o kadar çok benziyordu ki o yüzden onu almadım. Hatta bir saniye bulayım o minişi. Ha, şu miniş. E, bende çok benzeri var şunun. Şimdi bir göstereyim isterseniz hatta. Evet. Bu şekilde. Bence çok benziyorlar. Yani o yüzden almadım o seti. Her neyse, şimdi bunu açalım. Bu arada bu minişi konuşturarak yapmayacağım. Vazgeçtim. Arkadaşlar bu arada umarım beğeniyorsunuzdur. Eğer beğenmediyseniz böyle bir içerik bir daha çekmem. Her neyse. Şimdi hemen bunların hepsini çıkartalım. Bu büyük bir set olmadığından hemen çıkartacağım hepsini. Şunun arkasını açalım. Bence bu inek miniş de çok tatlı. Allah. Büyük bir ses çıktı az önce. Şimdi e, ilk olarak arkadan bunu bir çekelim. Fark etmedim onun orada olduğunu. Şimdi ilk olarak ben bu inek minişten başlamak istiyorum. Birazcık yakınlaştırayım. Şöyle. Ee, bu şekilde pembe bir inek, yani aslında küçükken var olduğunu zannettiğimiz çilek sütü yapan minişe benziyor. <laughs> Çilek sütü yapan ineğe benziyor bence. Bunun farklı bir hali vardı sanırım eski serilerde. Ee, yani bence çok yeni şeyler yapmamalı, yani yapmaları gerekirken birkaç tane hadi yaptılar ama bence daha fazla yapmaları gerekirken eski minişleri yapmaları da güzel ama birkaç, yani birkaç demeyeyim de Fazla yapsalardı yeni minişler. Mesela şunun tıpatıp aynısı var yani. Aynısı var bunun. Değiştirselerdi yani. Değiştirselerdi diyorum da. Yani mesela şu miniş, tamam mı? Bakın bu. Bunun işte şu gövdesini biraz daha kısaltsalardı. Kulaklarını dik sap yapsalardı atıyorum. Yani öyle bir miniş yaratsalardı birkaç tane ama yapmadılar. Bence öyle yapsalar daha güzel olurdu bu arada. En azından yeni böyle türler görmüş olurduk. Yeni seriler görmüş olurduk bence. Bu arada bundan sanırım kart çıkmadı. Bir bakalım. Allah. Çıkmadı sanırım. Çıkmasını istiyorum ben de. Çıkmadı ama. Şuraya bakalım. Katalog da yok sanırım. Herhalde bir da bir yere attım ben az önce. Her neyse biz minişimize devam edelim. Şurada ufak bir defosu var. Bunu da aldıktan sonra fark ettim. Onun dışında şurada ufak bir defo. Ay gözükmüyormuş. Özür dilerim. Şurada ufak bir defosu var. Neredeydi? Şurada. Heh, burada. Şimdi ben şu miniş hakkında konuşmak istiyorum. Ben bunu aldıktan sonra fark ettim ama paketteyken şurasında kıl gibi bir şey vardı. Şu an yok. Düşmüş sanırım. Ama bu sinirim bozuldu yani. O kılı görünce ve ayrıca bu miniş bildiğiniz sahte, kafası falan doğru düz dönmüyor bakın. Çok yani ben böyle mi gösteriyordum? Ya ama şurada tutmak çok zor. Biraz daha böyle tutmaya çalışacağım arkadaşlar. Eğer sürekli burada tutuyorsam, yani böyle burada tutuyorsam kusura bakmayın. Lütfen, ben böyle alıştım sanırım çünkü. Biraz daha şöyle alayım. Biraz daha böyle yaparsam sanırım daha iyi olacak. Çok fazla çektim. Yani çekerken umarım gözükmüştür. Eğer gözükmediyse çok üzgünüm. Kusura bakmayın lütfen. Şimdi şöyle bir göstereyim. Bu şekilde. Çok fazla bir defosu yok sanırım ama kafası falan doğru düz dönmüyor ve böyle şey miniş gibi. Ama şunu çok güzel mesela. Ama neden bunun böyle yani? Herhalde böyle yapmışlar. Kafası da Allah. <laughs> Kafası da çok zor şey oluyor. Ee, pek beğenemedim doğrusu bunu.
Aslında bunu ben yani isteyerek almıştım. Ama elini görmedim. Eli biraz çirkin duruyor bence. Ama bu arada elini böyle yapmaları en azından böyle benim istediğim şeye biraz daha benzemiş. Çünkü bunun böyle elinin şu şekilde duran hali vardı. Bu şekilde yapmaları en azından benim istediğim şeye birazcık da olsa uyuyor. İyi bence. Şimdi şapkasını takalım. Bunun şapkası. Bir saniye. Biraz kötü durdu sanki. Sanki biraz kötü durdu. Ters mi taktım acaba? Bir paketin arkasına bakalım. Normalde şöyle durması gerekiyor. Sanırım doğru oldu. Burası mı? Yok, ters takmışım. Hı. Tamam. Çirkin duruyor bence. Neyse böyle kalsın ama taşımıyor şapkayı doğru dürüst. Şuraya koyayım. Sonrasında şöyle minik bir çilekli pastamız var. Sanırım bu e, aksesuarlar buna. Bu da dondurma ya da kahve. Buna. Sanırım bu kahve ama ben kahve olduğunu düşünüyorum. Üzerinde köpük, köpük diyorum ya, krema olan. Bu şekilde görünüyorlar. Şimdi bir saniye. Biraz önce yanlışlıkla buraya elimi koymuşum. Lütfen kusura bakmayın. Gözükmemiş, bu şekilde gözüküyor. Evet, sonuç olarak hepsi bu şekilde duruyor. Ben şahsen beğendim minişleri. Aa, bir saniye, şunu unutmuşuz. Koyalım hemen. Ben e, beğendim. Aksesuarları da çok güzel. E, sadece e, sanırım şu minişi beğenmedim çok fazla. O da neden bilmiyorum ama sanırım şu kafasının bir kere oynatılmaması doğru dürüst ve böyle oynatırken sahte miniş gibi durması. Onun dışında beğendim hepsini. Allah. Bir de doğru dürüst ayakta durmuyor bu. Tamam. Evet, sonuç olarak ben e, çok kötü, çok kötü değiller. Ama yani ilk serilerini tercih ederim. Çok güzel değiller. Mükemmel değiller. Çok kötü değiller. Orta seviyeler, güzeller. E, <laughs> çok boş yaptım. Şimdi e, bu şey bu kadardı. O zaman görüşmek üzere.